Dokuz Eylül Üniversitesi İzmir Meslek Yüksekokulu Meslek Sohbetleri iki bin yirmi etkinlikleri kapsamında bugünkü söyleşimizin konu başlığı pandemi sürecinde moda dünyasındaki değişimler. Konuğumuz B R Mağazacılık'tan moda tasarımcısı Sayın Ahmet Korkmaz. Davetimizi kabul ettiğiniz için, bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ben teşekkür ederim.
Ee, Ahmet Bey, biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum öncelikle.
Dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Moda Tasarım mezunuyum. E, lisans eğitimimden sonra yine Dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Enstitüsü'nde yüksek lisansımı tamamladım. Boyner Holding'e bağlı olarak e, B R Mağazacılık'ta Beymen Business erkek koleksiyonlarını üretiyorum.
Çok güzel. Ee, Mart başından beri e, farklı bir süreç yaşamaktayız. Eğitimlerimizi online olarak başladık. Tabii bu bizim için hem de öğrencilerimiz için yeni bir süreçti. Ama güzel, başarılı bir şekilde bahar dönemini tamamladık. Bu pandemi sürecinde sektör olarak sizler neler yaşadınız?
Sektörde tamamen hazırlıksız yakalandı. Markaların aldığı kararlara göre mağazalarımız kapatıldı, e, alışverişe kapatıldı. Sadece online e, alışverişle e, cirolarımızı sağlamaya çalıştık. E, online alışverişle e, sağlayabilmek için de bir takım çalışmalar yapmamız gerekiyordu. E, belli bir ekip kurarak lojistik çalışmaları yaptık. Onun dışında merkez ofiste çalışan tüm çalışanlar bütün çalışmaları evlerinden yürütmek zorunda kaldılar. Gerekli toplantıları dijital ortamlarda sağladık. E, tam da bu dönemde biz iki bin yirmi bir yaz koleksiyonunu hazırlayacaktık. Biliyorsunuz bizde koleksiyonlar hazırlanırken, e, çok önceden gider. E, hep iki sezon önceden koleksiyonlar hazırlanır ki, e, normal, e, sezonları yakalayabilelim.
Hı hı.
E, bu dönemde, e, kullandığımız bilgisayar programları ve önceden yaptığımız, e, hazırlıklarla e, bu çalışmaları evden yürütebildik ve koleksiyonumuzu hazırladık.
Hı hı.
E, yeni normallere dönülmesiyle beraber de, e, tedarikçi firmalarımızın çalışmasından sonra koleksiyonlarımızı ayağa kaldırabildik. Ve, e, neredeyse yine, e, normalde yürütmemiz gereken takvimlerde koleksiyonumuzu oluşturduk ve, e, reytinglerini yapabildik.
Çok güzel.
E, ama bu süreçte tabii bir takım, e, sıkıntılar bekliyordu. E, sıkıntılı süreçler olacağını düşünüyorduk. E, bunu düşünürken aslında bir takım, e, faydalarını da gördük. Bunlardan bahsetmek isterim size.
Tabii.
E, online satışlarda, e, Daha önce Endüstri dört sıfırla beraber bize verilebilecek bir takım yeniliklerden bahsediliyordu. E, avatarlardan bahsediliyordu. Şimdi siz ekran karşısında oturup bir takım şeyleri, giysileri alırken bir takım kaygılar yaşarsınız. Acaba bu benim bedenime olacak mı diye. E, ama bununla ilgili geliştirilen avatarlar sizin ölçülerinize göre, beden yapınıza göre gidip o mağazada sanal olarak giysiyi giymenizi ve e, oluşabilecek potlukları, işte boyu uzun mudur, kısa mıdır, kol boyu size göre midir, pazuları bir potluk yapacak mıdır, yapmayacak mıdır? E, bunları deneyip görebileceğiniz ortamlar yaratmakta. E, ayrıca e, insanların bir arada bulunamayacağı e, defile ortamlarını e, sanal ortamlara taşıdılar.
Hı hı.
E, dolayısıyla giysileri e, dikip hatta bu e, defileleri taşıyabilmek için e, mükemmel e, ürünler üretmeniz gerekiyor ki siz sunduğunuzda da e, herhangi bir e, ayıplı durumla karşılaşmamanız gerekiyor. Dolayısıyla e, sanal avatarlara, sanal giysilerle e, giysiler yapabildiniz. E, bunu nasıl sağladınız? İşte e, manken ölçülerinde e, kumaşın gramaj bilgileri, e, tuşesi, dökümüyle ilgili bir takım bilgileri girdiğinizde oluşturduğunuz kalıplarla e, bu giysileri sanki dikilmiş gibi e, izleyenlere gösterebildiniz ve tanıtabildiniz. E, bunlarla e, tanıştık ve dolayısıyla tekstilde, moda sektöründe e, önemli değişimler çok hızlı gerçekleşti. E, bu tür e, faydalanmalarımız oldu.
Çok güzel. Peki e, pandemi sürecinde trendlerde ne gibi değişimler meydana geldi?
E, herkesin bildiği gibi e, sosyal medyada da çok tartışılan, hatta e, komik e, duruma düşülen bir takım şeyler oldu sizin de bildiğiniz gibi. E, toplantılara katılıyorsunuz. Aslında orada formal bir görüntünüz var. Ceketiniz, e, gömleğiniz, kravatınız var ama altınızda bir eşofman ya da şort ya da bir terlik.
Evet.
E, bu rahat ortam e, evde olmamızdan dolayıydı. E, dolayısıyla e, insanlar yeni normallere başladığında e, bu normal e, rahatlığı yaşamak istediler. E, ve nasıl olabilirdi? Formal görüntüde ama casual e, giysilerin rahatlığını e, birbirine match etmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla örme kumaşlarla e, pantolonlar, gömlekler ve e, ceketler ürettik. Ama bunların görüntüleri e, hakikaten bir formal görüntüyü yansıtıyordu. Dolayısıyla kamuda ya da bankalarda örnek verecek olursak çalışanların bu formal görüntülerini e, casual rahatlığıyla e, yaşatma şansımız oldu. İtalyan kumaşçıların başlattığı yeni apreler e, hayatımıza girdi. E, normalde e, biliyorsunuz ki e, Bir takım e, antiviral e, ortamlar yaratabilmek için önlükler giymemiz gerekiyor. Ama e, normal giysilerimize de antiviral apreler yapılarak e, bir takım elbise giydiğinizde ya da normal giysilerinizde antiviral bir apre olduğunda e, sizi e, viral enfeksiyonlara karşı koruyabilecek e, bir takım e, kumaşlarla tanışmış olduk. E, dolayısıyla e, bu viral e, yolla gelebilecek herhangi bir virüse karşı sizi koruyabilecek kumaşlar üretildi. Dolayısıyla normal giysilerimizde artık e, koruyucu önlükler gibi görev yapmakta.
Hı hı.
E, bunun dışında da e, maskeler biliyorsunuz normalde e, işte e, cerrahi maske olarak kullanılan maskeleri kullandığınızda e, bir kez kullanıyorsunuz ve belli bir saatte onu e, kullanım ömrü var ve atmak zorundasınız.
Hı hı.
E, çevreye verdiği zararları da düşündüğünüzde e, faydası zararı tabii ki tartışılabilir ama sürdürülebilirlik açısından bir takım sıkıntılar da ortaya koydu. E, çevreye baktığınızda her yerde maske görüntüleriyle karşılaştık ve kötü görüntüler sergiliyordu. Biz bu konuda antiviral apreleri kullanarak otuz yıkamaya dayanıklı, aynı maskeyi otuz kez yıkayıp kullanabileceğiniz maskeler üretmeye başladık. E, dolayısıyla e, giydiğiniz pantolonun ya da ceketin kumaşından, takım elbisenin kumaşından takımlanabilecek e, ve e, defalarca kullanabileceğiniz apreye sahip e, bir e, maske e, çeşidinde e, hayata geçirmiş olduk. Tabii maske üretimi ciddi bir iş. E, dolayısıyla hijyenik ortamlarda üretilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hijyenik şartlarda e, üretiminin sağlanıp e, sunulması gerekiyor.
Hı hı.
E, işte belli bir ozon e, temizliği yapılması gerekiyor. Ona göre paketlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, çok önemli. Sağlığımız için de bunları gözeterek bir takım çalışmalar yaptık.
Hı hı. Ee, başka bir e, özelliğinizden bahsetmek istiyorum. Ee, e, bizden e, mezun olacak öğrencilerimize gerek staj gerekse işe yerleştirme konusunda çok yardımlarınız oluyor. Ee, ön-, e, teşekkür ederiz bu bağlamda. Ee, mezun olacak öğrencilerimize ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Şirketimiz insan kaynakları olarak e, e, okulumuzdan mezun öğrencilerden faydalanmakta ve faydasını görmekte. E, söyleyebilirim ki asistanlarımızdan bir tanesi de e, sizin e, mezunlarınızdandır. E, iş arkadaşı olarak e, mezunlarınızla çalışmak bizim için e, memnuniyet verici. E, az önce bahsettim, e, çalışmalar artık dijital e, bir e, platforma taşındı. Dolayısıyla arkadaşlarımız e, kazanacakları bütün tecrübeleri dijital yollarla nasıl e, sağlayabilirler, onlara bakmaları gerekiyor. Kalıp bilgisi ise kalıpları dijital ortamda nasıl hazırlayabilirler? E, Materyal ve tekstil maddelerini tanıyarak e, bunları dijital ortama aktarmada bir takım e, tecrübeleri nasıl kazanabilirler? Bunlara bakmaları gerekir. Çünkü hazırlayacakları koleksiyonlar ya da ürünler e, mutlaka artık dijital ortamlarda pazarlanacak ve e, çalışmalar bu yönde hız kazanacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değerli bilgilerinizi ve vaktinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Teşekkürler.